Abi 50 santim deştim hala. Çığır Allah çığır ediyor. Ne var burada ben anlamam. Gömü abi bu. Gömü gömü. Gömü resmen gömü. Makine bu kadar değer vermez. El 60'tan ne işi var bunun şeyi? Neyi var burada? Değiş değiş değiş. Kafayı yiyin ya arkadaş. Adam ne biçim <laughs> bir defineciymiş arkadaş. Hiç anlayamadım. Adamı çözemedik ya bir türlü. Ama var ya bir iki saattir 10'a 10 yeri makineye tutuyorum. Yani o derece sıfırlamadayım yani sıfır. Nerede pointer? Ha? Haydi be. Ne böyle koca şey ha, ha. Haydi küp. Neredesin? Ha, anana avra. Şu ne? Ha. Kayanın kayamı şey sarp bir yerin. Bu ne lan? O ne arkadaş? Allah kahretmiyor. İyi bir şey olsa diyeceğim de. Ha, teker gibi bir şey. Dur bakayım neymiş abi. Allah elime bir şey ısırayazdı. De 60'larda ne işin var senin kardeş? Bu neymiş hiç çıkarayım bakayım. Bismillah diye kali bir şey ol bari diyeceğim de böyle bir şey abi. Çek çek. Teker gibi bir şey. Ondan şuna bak ya. Adam ne biçim bir defineci ama çıkan şey herhalde iflas <laughs> ya iflas bayrağı. İflasta iflak. İflahını yiyeyim senin. Bu ne? Puh. Puh. Annen öğren. Puh. Lan bu ne ya? Bu ne abi ya? Bu ne abi? Allah'ım var ya göm şunu ya. Şunları ne? Yığ ya yığ abi. Sesine çıkmasın şunun ha. Ha? Al abi ya. Ne işin var 60'ta 70'te onun. Ya sen garez mi? <laughs> E, e, he? Seslerini yediğim çalma ya. Şuna bak ya. Deşe deşe deşe. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65, 60 falan. Delirtir insanı ya. Gülen abi ya. Gülen ya. Gülen resmen gülen ya. Ya buna gülen gülen. Bu ney ney tamam da. Bu ney? Ekmek, <laughs> ekmek mi yapayım üstünde? İyi pındırık olur şöyle ufak bir. Allah'ım ya. Yemin ediyorum yok abi ya.
Adam 4000, 5000, 6000, 7000 gibi kullansa da boş. Küp dediydim ama yok. Yarrak küpü. <laughs> Küpün yarrağı dettirecek işte. Tövbe yarabbi. Abi bu işler adamı resmen küfürbaz'a çevirir. Bu kadar çabadan sonra küfürbaz olun. Benim gibi uğraşsalar var ya. Yemin ediyorum 5, 6, 20, 30 tane adamı rahat bir demede döven. <laughs> Bu sinirden. Annesini avradını. Yok abi o. Aha. Sıyıldı gitti adam. Sustu, sustu gitti. Annen avradı. Bu. Al abi da al, senin olsun, o da senin olsun.